Merhaba arkadaşlar. Ben Atomy Partner grubundan Esra. Bugün sizlere Atomy Türkiye sayfamızdan üye kaydı oluşturmayı göstereceğim. Biliyorsunuz ki grubumuz büyümeye ve yeni üyeler edinmeye devam ediyor. Grubumuzdaki mevcut üyelerimize tekrar amaçlı, yeni üyelerimiz için ise eğitim amaçlı bir video çekmeye karar verdik. Umarım herkes için yararlı bir video olacaktır. Çok uzatmadan hemen anlatımımıza başlayalım. Öncelikle Google'da ilk önce sitemize giriş yapmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi Atomy yazdığım zaman Welcome to Atomy Turkey sayfası görmüş oluyorum. Buraya tıkladığım zaman bu bizim Türkiye sitemiz olmuş oluyor. Giriş yaptım. Şöyle göstereyim. Yani sitenin genel görünümü bu şekilde. Yukarıda gördüğünüz gibi sağ üst köşede giriş kısmı var. Buraya tıkladığım zaman kullanıcı adı ve şifre istiyor benden. Kullanıcı adımız üye olduğumuzdaki bize verilen ID'miz ve şifremiz de kendi oluşturduğumuz kişisel şifremiz olmuş oluyor. Şimdi kullanıcı adı olarak ben kendi ID'mi yazıyorum ve şifremi de ekliyorum. Kullanıcı adımı hatırla diyorum. Sürekli giriş yapmak zorunda kalmazsınız. Kaydederseniz otomatik olarak giriş yapacaktır. Evet, gördüğünüz gibi üst köşede Esra Yeşilipek diye kendi ismim ve ID numaram yazmaktadır. Şimdi başka birini üye yapmak istediğiniz zaman yukarıda gördüğünüz üye ol sağ üst köşede üye ol kısmına tıkladığınız zaman burada iki tane seçenek çıkıyor karşınıza. Tüketici üye ve global üye. Şimdi tüketici üyeden biraz bahsedecek olursak aşağıda da gördüğünüz yazı gibi 18 yaş ve üzeri Türkiye'de ikamet edenler. Yani Türk birini üye yapacaksanız tüketici üye üzerinden yapmanız gerekiyor. Eğer global üye, yani yurt dışında herhangi bir arkadaşınız olur, Üye yapmak isterseniz de global üye üzerinden kayıt yapmış olacaksınız. Şimdi ben tüketici üyeliğe giriyorum. Çünkü benim yapacağım kişi Türk. Şimdi üye ol kısmına bastığınız zaman da üyelik sözleşmesi, genel şartlar ve koşullar, gizlilik ve güvenlik gibi prosedürler karşıma çıkıyor. Burada yukarıda yazılanları onaylıyorum. Kutularının hepsini işaretliyorum ve ileri tuşuna basıyorum. Şimdi ileri tuşuna bastığınız zaman da sizin üye yapacağınız kişiyle alakalı dolduracağınız bilgiler çıkmış oluyor. İsim, cinsiyet, doğum tarihi, telefon numarası, adres bilgileri, şifre ve misafir şifresi. Tabii hepsine değineceğim burada. Özellikle şu misafir şifresi için de ekstra olarak bir açıklama yapmam gerekiyor. Burada üye yapacağınız kişiyle alakalı kişisel bilgilerini doldurduktan sonra bahsetmek istediğim birkaç önemli kısım var. Özellikle adres bilgilerine ve e-postaya değinmek istiyorum. Şimdi burada belirtilen şehir, ilçe ve mahalle kısmı var. Burası çok önemli çünkü buraya bastığınız zaman hem şehri hem ilçeyi seçtikten sonra da mahalleyi seçmiş oluyorsunuz. Adres bilgilerinin tam ve güncel olması lazım. Yani ikamet ettiği yerin olması lazım. Ya da şöyle söyleyeyim, kargonuzun nereye gelmesini istiyorsanız o adresi de üyeniz için doldurabilirsiniz. O yüzden üyeye bunu belirtmek gerektiğini düşünüyorum. Buradan örnek olarak seçersem şehir için ben İstanbul'u seçiyorum. Yaşadığım yer Eyüp, Eyüp'ü de seçtim. Ve burada Eyüp'ü seçtikten sonra bütün mahallelerin ismi çıkmış oluyor. Yazdığı açık adresten de zaten mahalle ismine bakıp buradan bir tercih yapabilirsiniz. Şöyle örnek olarak bir tane seçtim. Adres kısmına geldiğim zaman da buraya da tam açık adresini yazmış oluyorum eksiksiz bir şekilde. E-posta olayı ise e-posta da önemli. Çünkü üyenizin e-postasını, yani üye yapacağınız kişinin e-postasını buraya girdiğiniz zaman üyelik kaydını oluşturduktan sonra üyenizin e-postasına bir bilgilendirme mesajı gelmiş oluyor. Yine burada Hotmail, Gmail, Yahoo ya da Hanmail gibi seçenekler var. Bu 4 tane seçenekten herhangi birini kullanmıyorsa manuel olarak girişe bastıktan sonra buradan elden de doldurabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, şimdi bütün bilgileri doldurduktan sonra şifre olayına biraz değinmek istedim. Şifre olarak burada gördüğünüz gibi bir normal şifre istiyor, bir de misafir şifresi istiyor. Misafir şifresinden biraz bahsedecek olursam bu sabit bir şey. Yani herkesin yazması gereken bir olay. Bu da zaten bizim grubumuzun belirlediği bir şifre olmuş oluyor. Onu da gruptan zaten paylaşımını yapacağız. Normal şifre için de burada belirtilen kategorilere göre bir şifre yazmanız gerekiyor. Aksi takdirde sistem şifreyle alakalı, yani yeni bir şifre girmenizle alakalı bir hata vermiş oluyor. Ben şimdi bütün bilgileri tamamladım. İleri tuşuna basıyorum. Evet, size de göstermek istediğim tam olarak buydu. Şifreyi biraz farklı girdim ve lütfen geçerli bir şifre girin diye bir hata vermiş oldu. Şimdi tekrardan deniyorum. Şimdi ileri tuşuna basıyorum. Evet. Şimdi burada gördüğünüz gibi sponsor belirleme olarak dördüncü adıma gelmiş bulunmaktayız. Şimdi burada sponsor ID numarası yazıyor. Buraya tam olarak yazacağınız sponsorun ID'si en son kayıt yaptığınız üyenin ID'si olmuş olacak. Çünkü şu an yaptığım yeni üyem benim bundan önceki üyemin altında olmuş olacak. O yüzden buraya o kişinin ID'sini yazmak zorundayım. Şimdi buraya yeni bir ID yazıyorum. Evet, burada sponsor ID'sini girdikten sonra arama tuşuna basıyorum ve burada sponsor ID'sine ait kişinin ismi çıkmış oluyor. Yani ben bu üyemin altına yeni bir üye yapmış olacağım. Tabii şu anda taraf seçemiyorum. Çünkü bu üyemin altına ilk defa bir üye kaydı oluşturuluyor. Yani direkt olarak onayla tuşuna basabilirim. Onayla tuşuna bastıktan sonra burada sponsor ismi çıkmış oluyor ve burada zaten merkezimiz, bağlı olduğumuz merkezin ismi yazmış oluyor. İleri yaptıktan sonra burada üye yaptığım kişinin bilgileri çıkmış oluyor. Yine tamamla diyorum ve burada üyelik ID'miz, yani üye yaptığınız kişinin ID'si ve onun adına kurduğunuz şifreyi yeni yaptığınız üyeye gönderebilirsiniz.
Şimdi gördüğünüz gibi üyeliğimizi oluşturduk ve ID'mizi kişimizle paylaşacağız özel bir şekilde. Şimdi bu işlemi tamamladıktan sonra da en çok merak edilen kısımlardan bir tanesi de şuydu. Kendi üyelerimi nasıl göreceğim? Altımda yaptığım üyeleri. Şimdi onu da gösterecek olursam hesabımı düzenle kısmına basıyorum. Hesabımı düzenle kısmına bastıktan sonra sağ köşede gördüğünüz gibi kol bilgileri yazmış oluyor. Kol bilgilerine tıkladığım zaman burada sorgula kısmına basmam gerekiyor. Sorgula yaptıktan sonra burada altınızdaki üyelerin hepsini görmüş oluyorsunuz. Sağ ve sol kol olarak burada belirtilen isimler ve bunların ID numaralarını güzel bir şekilde görebiliyorsunuz. Evet, kısacası bu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım herkes için yararlı bir video olmuştur. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.